Evet arkadaşlar.
Heykel heykel.
Onaç'tan çıktık gidiyoruz. <laughs> Ali dayı inek kafası bulmuş orada. <laughs>
Ya onlar ni onlar kurtlar şeyler karın doyurmuştu oralarda.
Ee, kaç yıllık kalıntı.
Umut dünyası.
Ya şuraya beyin bak. Bak Fatih beyine bak. Görüyor musun beynin yuvasını? Bak şuraya çukur.
Ali dayı filmsin ya.
Tam boyunların altı beyin şurada.
Ya dayısının şu güzelliğe baksana ya. Bak şu güzelliğe bak.
Ya şuna bak.
Dayı
Şu yani şu meşelerin var ya, şu meşelerin yeşilliğine,
Şuraya ya beyinler.
belki inanmayacaksınız da burası
güzelliğine bak. Evet, evet.
Bir yaparsak oraya satar.
iki bin birde iki bin üçte falan var ya, bu meşe ağaçları küçük küçüktü böyle.
Küçüğü değil mi? Evet, evet, evet.
Tabii canım.
Dayısının ağaç ağacı besliyor. Neden mi ağaç ağacı besliyor biliyor musun? Bir tane ağaç büyüyor ya, diğer ağaca kuvvet veriyor, yeşil veriyor, gölge veriyor,
Bunu yap. Yani çam gibi yeniler.
O gölgede evet.
kuvvet veriyor yani. O yüzden var ya tez meydana geliyor.
Baksana kaç çeşit avlayan var.
Bu var ya bak sonbaharda bu bir renk alıyor böyle bu. Sarı, ondan sonra biraz da kahverengi alıyor bu şeyler, yaprakları, gürgenlerin, meşelerin yaprakları o zaman da daha güzel oluyor.
Değil mi?
Evet tabii canım.
Baksana avlayanlara dayı çiçek açıyor tekrar yine.
Bunlar var ya, bunlar, bunun çiçekleri çok güzel bunların. Avlayanların var ya, böyle berrak berrak, parlak parlak.
Oradan Cengiz emmi mis gibi dayı.
Evet.
Kokusu çok güzel. Evet arkadaşlar, Onaç'tan çıktık. Buradan kıyı yola ineceğiz. Kestirme.
Ya şu gördüğümüz alana bak, şu güzelliğe bak. Cenab-ı Allah var ya güzel.
Hemen hemen de öğlen ezanı oldu.
Evet evet, ezan okunuyor. Ya bizim burası bayağı bir açık alan.
Safari yolculuğumuz devam ediyor.
Şimdi bayağı açık alanımız var yani, küçük olsa.
Evet, ben ileri geçeyim de yolu göstereyim dayı.
Evet evet.
Şimdi kayanın başına kadar şey yapamayız.
Burada domuz şey fazla
Cengiz emmi, onlar hayvan değil. Değil değil hayvan değil onlar.
Ne bunlar?
Domuzla kazıyorlar Cengiz emmi.
Domuz işte yani.
domuz domuz.
Ben sana bir çam ağacı göstereyim aşağıda. Nasıl kazmışlar, şey sürtünmüşler ağaca.
Değil mi?
Evet evet. Burası ne bu?
Fatih kayna bağırımdaysan buradan mı?
Şu bu yandan mı? Şu mesela.
Bunlar ne?
Rahmetli
Kekuk hangisi bunların?
Gel gel.
dur Ali dayı
Şu yeşiller mi?
Ha şu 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 şu.
buluver şimdi bak.
O şekilde.
Oğuşla oğuşla.
Mis gibi kokuyor Cengiz emmi.
Çok güzel.
Dehşet bir kokusu var böyle.
Hemen koyun üstündeki de daha şeye çıkarken orada mis gibi kokuyor kekik ya.
Gel. Orada da kekik olur.
Hemen şey su deposunun altı harika bir şey.
Orada orada kekik var ben Cengiz abi.
Şuna bak, doğal kekik ya.
Keçinin eti onun için çok lezzetli olur Cengiz emmi. Kekik de yayıldığı için mis olur.
İşte onu derler bak.
Soldan gitmiyorum ben.
Hayvanı e, şey yapı keseceğin zaman bir on on beş gün daha verirlermiş. O kekik içindeki o kokuyu mokuyu silip atarmış. Sırf kekik kokarmış.
Ha.
Asıl e, şey yapanlar bu e, kuzu çevirmesi yapanlar var ya, on on beş gün ondan önce bu dağa salarlarmış o kekiği yedirmek için.
Evet.
Kebabın lezzetine lezzet katarmış yani.
Tabi tabi tabi.
Ama doğal kekik bu şimdi. Bunu nerede buluyorsun?
Ya.
Nereden?
Babam aşağıda Ali dayı.
Hadi nereden iniyoruz?
Geldim dayı geldim dur. Evet arkadaşlar buradan Onaç'tan kıyı yola doğru şu anda yola düştüm ben önden.
Hangi?
Burada patika yol var.
Esas yolu buraya şey.
Bizim koyunların yanına doğru gidiyoruz.
Ne zaman? Bu mu? Kısa.
Geliven düşmen ağlar. <laughs> Dayım, Ali dayı, Cengiz emmi efsanele burada arkadaşlar.
İzci takımı, izci, izci.
<laughs> İzci takımı diye dayı.
İzci. İzci ha. Böyle. Yani doğadaki insan var.
Ali dayının baltası da var yanında.
Fatih, doğadaki var ya, öf adam ya o doğadaki.
Ha.
Doğadaki insan.
Yolumuz.
Nere dayı?
Şurada ha bak bak.
Burası işte tamam işte.
Şuraya var ya bak aradan geçerek böyle. Hadi aldı. Şunu temizle lan oğlum. Bak bak.
Ya burada yol var, bırak onu ya. Ercep.
Hı.
Kesme onu. Ben şunu olsa olsun bir kilometre, biz geldik beş kilometre.
Patika yoldan arkadaşlar. Kuş sesleri eşliğinde Onaç'tan kıyı yola yolculuğumuz devam ediyor.
Evet. Bak tünel gibi bak.
Açık gidiyoruz dayısı. Bir ay yol açtık patika yolunu. İnşallah bir dahakine buradan böyle çıkarız bakalım.
Kolayca çıkacağız değil mi?
Dayı kaybolmasın lan dayı.
Evet evet. Evet kaybolmadı. Yok fevkalade patika açık burada görüyor
<laughs> Tabii canım.
Kadir binmiş aşağıda arkadaş ya.
musun? Böyle olursa yetiyor yani.
Bu kadar oldu mu yetiyor.
Biz bile kaybediyoruz yolumuzu ya. İnanır mısın var ya.
Kadir boşuna demeyek bağlandı.
Evet evet. İnşallah. Ya Cenab-ı Allah'ın dayısı şunda adam şu yosun var ya.
Evet dayı.
Bunu belki işleyen de belki bilir.
Dayı yosundan bir resmini çekeyim ben senin dur.
Evet.
Tamam.
Şimdi bunu bayağı bunu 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 değerlendiriyorlar.
Kayalarda olan.
Bunu ileride bir ağaca vakti bir köy var. Yosun topluyorlar dağa çıkıyorlar da. Ama ne hakkında bilmiyorum.
Evet ne yapılır diyorsun değil mi?
Ha mutlaka bir seyirci bunu bilmesi lazım da ondan unuttum yani. Bu yosunu satıyorlar.
Arkadaşlar buralar
Cenab-ı Allah bunu bile rızkını bizi bundan vermiş yani. İnanıyor musun?
yağmur ormanları gibi olmuş değil mi dayı buralar?
Evet, evet. Çok güzel olmuş yani. Çok. Ben de bayağı bir zamandır gelmedim buraya. Epey oldu yani gelmeyeli. Bir on yıl olmuş gibi.
Doğrudur.
on yıl olmuş. Ama biz burada hep yani zamanında eminle bayağı av yapardık buralarda.
Ya.
Evet. O zaman.
Evet izciler geliyor arkadaşlar.
Geliyoruz izci takımı, evet. Evet bak. Bak dayısı bak. Bak. İzci takımı böyle açacağız.
Ya iyi o
Dur.
Evet yolumuz açıldı. Artık rahatlıkla arkadaşlar buralardan yollarımız inip çıkabiliriz onaca.
evet.
Çeşmeyi temizlemek için gittiğimizde tabi yok çeşmeyi diyorum temizlemeye gittiğimizde artık rahatça buradan ağrı yukarı doğru.
Neyse ayıtlamayacak, kesmeyecek yani ya. Evet evet evet. Bu burayı, burayı kullanacağız.
Ya burada yukarısı değil ya. Gelmiyor ya. Bu
Şu gürgenlere
Ya.
biraz dik burada.
bak ya ne güzel sürmüş ya Cenab-ı Allah bak. Bir tanesi kaç tane sürmüş.
Evet.
Bunlar bile kesilmeyecek zaman zaman küf şey diyorlar, yaşlanıyorlar, küf kapıyorlar.
Baksana dayı kurumuş işte bak bak işte.
Ya işte bunun kesilmesi lazım neyse.
Yani budanmayınca
Evet.
Bak seninki atmış buraya. Zavallı bir şey ne bulduysa nerede neydiyse.
Eskiden millet odun peşinde vardı ama şu anda odun yakan yok ki dayısını. Doğal gazıydı, şeydi, ondan sonra oduna talep azaldı.
doğal gaz kömür diyorsun değil mi?
E zamanla şimdi bu meşeler yaşlanacak, o zaman nasıl olacak? Allah'ım iyi yapsın yani var ya.
Evet.
Gürgenler yaşlanacak.
Ali dayı önden önden gidiyor arkadaşlar.
Ali dayı. Evet arkadaşlar, kıyı yola çok az bir yolumuz kaldı. Artık indik sayılır.
Evet, ne güzel. Adamına bana saygı olsun acaba var ya.
Küvete diyor kenarlarını bidon bağlayayım diyor. Değil mi?
Yüzecek mi dayı burada?
Ha.
Bayağı derin ya.
Ya, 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 diyorum ben. Burada yüzer mi? Ya burası.
Evet arkadaşlar, kıyı yola geldik.
Evet evet evet. Suya bak Cenab-ı Allah'ım ya, nur gibi ya.
Irmağımız akıyor.
Değil mi?
Sen ne diyorsun ya? Su kadar güzel bir şey var mı dayı?
Ya evet evet. Ne balık tutardık da eskiden biz eskiden buralarda ya.
Çok balık oldu dayı.
Evet evet çok evet. Hele şurada atacağın, atacağın kaya vardı. Şu kaya vardı. Ne balık vardı burada vardı.
Evet arkadaşlar, benim çocukluğumda da germa var değil mi dayı?
Evet evet.
Germağla geldiniz gece.
Aynen aynen.
Ne gün ne ya.
Evet, germağına var ya. Şeyin içinden aşağı böyle çeke çeke geldik.
<laughs> Ya.
Çeke çeke geldik. Evet.
Zamanla insanoğlu işte her şeyi her şeyi kaybediyor insanoğlu.
Evet evet evet.
Doğaya kendi zarar veriyor. Başka bir şey değil yani.
Ya burada işte Cenab-ı Allah işte tarif bu da yani yukarısından çekerse.
Ali dayı arkadaşlar görgüye oturmuş. Ali dayı ne ettin? Yoruldun mu?
Bak görüyor musun? İrtibat, arada irtibat lazım. Allah razı olsun. Bak. Şunun bak bayan numarası var. Yok. Yok. Yok.
Ali dayı gözlüklerine takmış arkadaşlar, yine internetine bakıyor.
Evet. Gelenler arkadaşlara mesaj yazdım. Onların şeyin yorumdan okuyorum. Allah hepsinden razı olsun.
Arkadaşlar gerçekten de şunu söyleyeyim sizlere.
Herkesin kandili mübarek olsun.
Yani gerçek bir şahit olarak.
Tüm izleyenlerim herkese Allah'ın Fatih'ten, Erkan'ın sayesinde beni tanıdılar.
Evet.
Allah hepsinden razı olsun. Gönlü muradını versin.
Amin. Ali dayı arkadaşlar ameliyat oldu.
Ramazan bayramını ermeyi hepimize nasip eylesin.
Eskiden hastayım derdi, sorardık.
Hepimize.
Ama şimdi bakıyoruz maşallah pozitif ya.
Evet. Evet. Ne de kısa ömür uzamaz, uzun ömür kısamaz.
Yani ne güzel bir şey.
Şurada Allah razı olsun. beş on arkadaşım var canı gönülden. Günlük iki güne bir kere yazışıyoruz. Halatı soruyoruz. Onu da bana soruyorlar. El, el diye. Küçüğü evladım, büyük kardeşim olsun. Hiç sanki kırk yıldan tanımış gibi birbirimizle görüşüyoruz. O beni sanki önceden tanımış gibi biz şeyinden ama yazın inşallah hastalık geçerse gelecekler.
Öyle dayı.
Hepsinde çay kahve evimde ikram yapacağım.
İnşallah Ali dayı. Tabii canım, misafirlerimize her zaman kapımız açık.
Ha. Çoğunu geleceğiz diye, Ali dayı diye, Ali amca diye.
Hadi Aldayı. Gidiyoruz gel bak. Ram Ramazan hanesine gidiyoruz.
Hadi buyur. İnşallah yedinci sekizinci ayda sarımsağımız da çıkıyor. Taşköprü sarımsağı. O zaman Allah'ım inşallah İstanbul komşularımıza ikram edeceğiz. Birer kilo, ikişer kilo sarımsaklı çoban armağanı.
Tabii canım.
Onlara artık gelenlere ev köyden veririz gelirlerse. Gelmezlerse adresini yollarız. Heh.
Ne edelim?
O da mutlu olurlar. Ne yapalım? Biz de bundan bu.
Öyle Ali dayı öyle.
Heh. Ekip biçmiş ama alırız kolu komşudan paramızdan yine yollarız. Bundan tek onların şey olsun yeter ki.
Senin canın sağ olsun Ali dayım.
Gönülleri hoş olsun.
Evet arkadaşlar.
Merak eder. Taşköprü sarımsağı nasıl bir şey derler bilmeyenler. Yemeyin şimdi. Ve biz de yedinci ayda sokarız, sekizinci ayda falan hazır hale geliyor işte. O zaman inşallah Fatih Sat'tan gönderiyor arkadaşlar. Ben de birkaç paket yapacağım.
Tabii canım, elimizden geldiği kadar. Yani.
Beraber bir kargo çağırırız. Yazacağız adreslerini.
Dayı! Gel şuradan ağrı inivelim. Nereden gidiyorsun?
Gel gel kolay yerden geçelim gel.
İnşallah bu hastalık geçerdi.
Amin Ali dayım inşallah.
Birbirimize görüşürüz, konuşuruz. Devam eder dostluğumuz ölene kadar. Heh. Ne yapalım? Yalan dünyada hep gelip geçeceğiz. Misafiriz bu dünyada.
Öyle Ali dayı.
Ne edelim?
Evet arkadaşlar şimdi Gamaz Hasan babamın yanına geldik.
Diyelim.
Kral burada kıyı yolda. Onaç'tan indik.
Ha, mevzuyu açtık.
Bugün ziyarete geldik Kamaz'a.
Ya.
Onaçtan davarı geçirdik burayı. Gurganın içine la. Sepken gelir ki gurganın içine durar davarlı.
Sakinleşiyor.
Bir sepken yağıyan mı? Patır diye durulmuyor böyle.
Bir şey ağırdı ya.
Az bu çatır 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 yağıya sepken.
Evet, evet.
Nurettin'in elli altmış koyun gidiyor. Nurettin dölüge girmiş.
Hı.
Evet.
Saklandı.
Orada kayada bir dölük var. Dölüğün içine girmiş. Şu masa kadar yüksek değil ya. Nurettin, Nurettin, Nurettin yok. Sepken dindi. Sepken dört parmak bir karış oldu yerde.
Ağarttı.
Harıl harıl kayalardan sel akıyor. Davar gurganların dibinde.
Ya ya.
La çaya baktığımızda çayda da çayında bir tek bağ olmamış seleni kendi ıslıyorlar da çayını salıyoruz yapıyorlar.
Datça bağlı Almış geliyor.
Akamıyor. Yukarıdan tepeden gözüküyor. Şuradan gelen gördüm. Çayın yüzünün hepsi bağ. Da çayından gelen sel hepsini kopamış.
Bak.
Islaklarını dağıtmış, sürmüş gelmiş. Aa şurada bağlar, o kumaşı kumaşı diyordu. Bağları bu ya sildim sildim yirmi otuz bağı.
Yeni.
Evet.
Yeni.
Aa geriden bir sel daha gelsin mi kendim çıkınca döldüm.
Hadi.
Değil mi?
Gitti. Baktı arkasına.
Bedava ıslandık.
Ya Fatih bir yağardı arkadaş. Buradan o zaman buralarda Hasan nasıl ağaç yoktu, odunları e, karılar neydi o kısa kısa şöyle olan?
Kutuk mu? Kutuk mu?
Yok la bu kırlarda e, dağlarda oldu küçük küçük şu kadar şu kadar onun koklarını
Avlayan, avlayan
Neşe mi?
kazarlardı da
diyorlar.
Neşe mi?
yakardık.
O yine yanar kavlak.
He?
Evet.
Ya odun yoktu.
Odun yok.
Fatih ondan sonra bir sel gelirdi.
Ya nüfus kalabalık nüfus.
Gayrıdan e, evi yıkar.
Tomruk.
Tabanına geldi ya, koca kocaman kendine geldi ya.
Arabayla okuzla, komüşle,
Ya.
Ya
buradan kendir bağları, buradan millet kaçı şeye düşerdi de zor kurtarırlardı çaya, onları kapalım
seldi.
Selden kapmak için.
diye. Sen felaket bir şey geliyor
Evet.
Cengiz abi eskiden
demme ya.
Dikim oldu şimdi.
Ama ovala bizim ovala filan su içinde, kırdaki köprüye kadar su içindeydi böyle bu kadar.
Ya Cengiz sene kaçıydı bilmiyorsun.
evet.
Bir sepken yağdı. Öyle Ağustos'ta kendileri vıyı. İki adam boyu dalları taktı.
Evet. Evet.
Hem, evet, evet öyle oldu ya yani.
Tarlalarda kendileri çırpılmış.
Değ değnek oldu. Şöyle de, kendi değnek oldu.
Yani, ha, sen o, o zamanı bilmezsin.
Bu hmm.
Ben o zaman beş yaşındaydım.
Hmm.
Ne beş yaşındaydım önce ben o zaman. Neyse bizim Demiroğlu'nda kendileri hep almaların dalındı.
Evet.
Değil mi?
Falan dedemin hayvanları saldık. Hayvanları salınca bu Emine'nin kayaya çıktık orayı. Bu Nurettin'de şöyle ufak bir şey.
Vaduk rahmetlik Şahin vardı. Askerde öldü Karaçavuşgil'in.
Evet, çalıştı.
Biliyorum.
Biliyorum ben, biliyorum.
Şahin, Şahin'le ikisi gidiyor.
Şahin biliyorum. Köydeydim ben o zaman.
Nurettin onun yanı sıra gidiyor tabi. Gamaz deminen biz de çıktık orayı.
Çok efe delikanlıydı Şahin abi
Evet.
Arkadaş,
yetmişte öldü, yetmişte öldü.
ya.
kurganlarda, meşelerde bir tek yaprak yok. Kurtun böyle duruyor öğlenden sonra da kurganların içinde.
Buz, buz olmuş ha.
Gök kurganların içinde.
Evet.
Öyle sepkenlerdi.
yedi sene peş peşe, yedi
Şükrolsun Cenab-ı
O
sene indim ben biliyorum.
Allah'ım.
afatlı bak mezarlığa biz tel edeli.
yedi yıl indik
Her şey
Şükrolsun Cenab-ı Allah'ım.
yani.
düveyle bak.
Evet.
Mezarlığı tel çekeli bizim buraya sepken inmedi.
Değil mi?
Fazla yok
Aynen aynen.
Evet, evet.
yani, öyle fazla. Hasan orada açık serpindi.
Allah'a şükür yani bak. Yani bir, bir, bir küme insan ne var orada ağzı dili okuruyordu ıslan yandan.
Arabayla yayan öyle geçer içinde.
Ya koyun ne mezarlıkta yayılmaya
Ya
Bir tane
başlardı. Semi dayı vardı, Semi dayı koyun he, sığırını güderdi.
Koyun sığırı mezarlıkların içinde gezerdi.
Oradan başlardı okulun oradan girerlerdi.
Ya.
Hayvanların altındaydı mezarlık o zaman.
Ya Cengiz benim başıma oraya hani Abdül'ün şey sopayı vuruyorsun yüzüme karşı atlıyor.
ölüye saygı, diriye saygı demek yani. Ölüye saygı göstersin, diriye de saygı göstermek zor.
Dönüyor dönüyor atlıyor havayı yukarı.
Allah.
Ne öyle bir şeymiş o ya.
Ben de gördüm bizim çamın dalmasında. Uzun in, ince.
Atlıyor. At, ha
Uzun ince böyle.
Ker,
atlıyor.
Değil abi,
kertenkele cinsi bir şey mi?
Yüzüme karşı atlıyor.
uzun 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 ince böyle. Onda değişik bir yani.
Allah Allah.
Yılanın incesi.
Ama yılanların
Yılan bin bir çeşidi var ya.
Demek ki Ali dayı.
var ya, yılanları hiç korkmaz. Dölüye girse kuyruğundan tutar, geri çıkar değil mi ama?
Ya dönüyorduk yılanın
Fatih bir kar yağardı. Arkadaş bir metre tutardı. O şeyle e, saçaktan şeyle var ya.
Buzlu ince.
bak bak bak.
İnanır mısın şu kalın kolum kalınlıktan şey bir metre boyunda böyle sarkardı.
Buzlar. Şu kazık gibi buzlar.
Ama ne soğuk olurdu o zaman, zemheri soğukları falan var ya.
Peşendi peşendi.
Evet, evet, evet.
Kırçıyor bağlar.
Yani şöyle diyeyim ben sana, on beş gün hiç evden dışarı çıkmadığımız olurdu. O kardan bir yere gidemezdin, mümkün değil ya.
Nereye gidiyorsun ya, hayvan sulamaya yol yaparlardı çeşmeyi.
Yani yüz metrelik yeri kureyle açtık hayvanla su içsin diye.
Ya doğanın dengesi değişti Cengiz abi. Değişti yani o.
Cengiz.
Ya.
İki senede kar bile yağmıyor. Bak
Abi.
Yağmıyor hiç.
iki senede kar bile yağmıyor.
sekiz veya on yaşımdayım. Rahmetlik Ali Bey burada, şurada büyük kavaklı vardı bak. O kavaklardan, ak kavaklardan şu karşıda kaldı. Kanal geçti.
Hı.
Ak kavakları budayı veriyor bize. Odun hediye millet. O zaman son tomunto yok.
Yaprağın da var ya şey yaprağı
Tamam.
Burada ateşi yaktım.
bunu.
Tabi kanal yok ya orada. Şahin kenarlarını şöyle bakıp döküyordum. Bir tek tüfek elimde. Balık buzlu ama buz neyle akıyor biliyor musun? Bu masa gibi çatır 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 akıyor zemerde. Buz, balık, bacağım gibi balık bu buza kuyruğu takılmış böyle duruyormuş. Buzu çektim bu ya, buzu kırdım, balığı aldım. Ha arkadaş, balık bir kilo falan mı? Sarucu balık böyle bu uzunlukta. Nasılsa buz kapmış. Karnı yardım depinmedi. Kar ateş de yanıyor.
Hı.
Uyuşmuştu.
Uyuşmuş.
Ee, o bizim o yukarı hani Yedigaligil'in oraya
Kavak koyuyor.
Evet, evet.
şey yarıldı, hendek geldi. Balıklı eskiden o öyle iki çay bir yerden akardı. Balıklı öyle aceligini çayıra kadar geldi balıklı.
Sürüyle, sürüyle göllerdi.
Ipçak suyu.
Yok, yukarı gelirler.
Ha orada şöyle bir çukur yer ve sordun dibinde.
O Çürükçünün çayı derdik orayı. Çürükçünün tarlasının yanında.
Biliyor.
O sizin Şükrü Bey'in tarlası ve Muhtar'ın orada soğuk suyun başı derler orayı.
Emin, emin. Emin. İsa Bey'in abi sizin yok orada.
Orada sordun diye baktık şöyle bir saman sepeti balık var suyun içinde. Ama kar diz boyu zemmerde kar tek tük atıyor. Hasan dedi sekiz yaşımda dokuz yaşımda anca varım. Tutabilir misin balıkları dedi bana. Lan zemmerde herif adam oğlan uşağı suyun de, dönümü değmiş
He. Zevk merak ya.
Değil mi?
adam.
Tutulmaz mı?
Ben dedi taşı yakıver sana dedi. Kazıkları muzlukları doğal ocağı yaktı taşı. Ben dedi değneğine buladı Venüs yanına dedi. Tutarsın dedi. Aa burayı balıkları iki iki üç üç dört beş kilo balık tuttum ben orada. Karın içinde kımıldayamıyordu o da soğuk. Su, su çıkar suyu oraya.
O sıcak sıcak.
Ben gömenince hataş gibi oluyorum dışarı çıkınca
Değil mi? Buz gibi.
Donuyor.
dışarı çıkınca
Onu
Donuyor.
tüter oranın suyu.
onu anlatacağım Hasan. Şurada.
O tüten suyu yukarı geliyor balık ırmaktan.
Ya şurada e, şurada Boğaz'da tarlamız var. Babam öküzleri e, çayın içine şey etti, öküzleri yıkıyor. Lan kış günü bu. Anamına ne, ne işaretleşmişler, beni anam bir dakikada kucağına aldı, soyurdu, atıverdi. Sudan çıkamıyorsun, su sıcacık.
<laughs> Dışı soğuk.
Dışı kafayı çıkar dükkan donuyorsun böyle, öyle soğuk. Ama su, o su tutuyor sanki böyle, o kadar
O
Çıkarsa sıcak o.
sıcaktı.
çıkar su işte orada eve vardık şimdi
Sıcak oluyor evet.
Tabii ırmak.
balıkları tuttuk. Av çentesine doldu büyük balıkları. İlyanı götürdük. Zobanın yanında koyunca ilyana balıkla başladılar oynama.
Başladı oynamaya.
Zobayına kaçıracaklar olduğunda basını şapır diye durmuyor evin içinde. Kalan baba dedi balığı nerede tuttunuz dedi babam rahmetli. Hasan tuttu dedi. Nerede ya ne diyorsun sen dedi.
Eskiden boldu ya.
Ben de değneğiyle buladıverdim dedi. O gömendi gömendi tutuverdi falan dedi. Ya uşak
Kış günü.
Değil mi?
dedi suya koyulur mu zemerde soğuk dedi.
Değil mi işte?
İşte.
Korkuyoruz halbuki.
Ben zaten zemerde doğmuşum onun için doğmadım ben. <laughs> Zemerde olmuşum şimdi.
Şimdi bunu Hasan sen Bent'i biliyor musun?
E,
Bent'i. Şeydeki bent vardı eskiden. Öte geçenin öte yanında tam.
şey, Müdür İsmail'in oradakini mi diyor?
Heh. Orada böyle böyle şey sur kaleleri gibi. Bir tarafından bir tarafından üstünden geçiliyordu.
Ha ha ha.
Orada balıkla böyle yukarı yukarı atlardı,
Değmenlerden su alırlar.
Oraya suyu, bahçelere suyu
hoplardı, zıplardı ya.
Değmenlerden su alırlar işte.
ol,
Değmenlerden su alırlar işte eskiden.
O kadar bol balık vardı yani.
bahçelere suyu oralardan alıyordu.
Ha, değmeni, değmeni, değmeni.
Ne?
Şimdi bak onu konuşuvereyim. Sepken
Balıkla böyle yukarı hoplardı ya, şey kepçeyle İstanbul'dan misafirle gelmişti.
aa, abi
Altına kapardınız evet.
He?
Evet. Kepçenin olduğunuz.
ha, te, teğmen argını kestim koyun hepsi argı balık tutmaydı.
He? Değil mi? Balık ne kadar bol olurdu.
Kaya balıkları bacak gibi.
Biliyorum biliyorum ben biliyorum.
Şimdi bu sepken indi.
Temiz sular şimdi yaşamıyor işte bitiyor bolluk her yer.
Sepken inince argın suyunu kesmişler. Balık ne var ki kendilerine su için diğer yer. Ben değmen ağrına girdim şimdi balık tutuyorum biliyor musun? Sepkenin suyu var ya kollarımı dondurmuş.
Balık tutuyorum zannediyorum ben.
Uyuşun şunu.
Dağdan gelmiş yılan silinen.
Tini.
Kolum gibi yılan vıyı.
Tutuyor.
Yılanın hele ki ben kafasından kapmışım, boynundan. Yılan buraya kadar dolanmış benim.
Allah Allah.
Denemeye geri ha, ısırma.
Yok arkadaş ısırma değil. Balık değil tutuyorum ben.
Kapıdan.
Elim uyuş, ellerim uyuşuk soğuk suyun üstünde. Buraya kadar durmuş.
Bilmiyorum ben.
Ne lan o dedi, babam şöyle çıkarttım ama dışarı. Bir de sıktırmış buramı. Tam buradan buraya kadar yılan.
Dayı ebedi korkmaz babam değil mi?
Kafası elimde.
He?
Evet.
Hiç korkmaz. Hiç
Ya
Ya her yılan
yılan mılan.
korksan ne edeceksin?
zehir değil. Her yılan zehir değil. Bazı ufağı da zehir oluyor.
Ya korksan ne edeceksin?
Hepsi zehir değil.
Gamaz korkmaz yılan.
Kafasında şey yılanın kafası.
Kafası.
Değil mi yani?
Tam bir safar adamı ya.
Ya geçen gün, geçen sene, bundan iki üç sene önce tutmuş orada balı şeyi yılanı uzatıvermiş.
Baba dedim ya şunu kuyruğundan yapış da çez şunu diyorsun. Babam korkudan yapışamıyor.
iki metre var şöyle. Uzatmış oraya koymuş cızranın oraya. Ben de bunun yanına doğru gel yürüyerek geliyoruz. Anam biz yılanı görünce ürktük. Lan ama yılan kayış gibi dümdüz. Baktık ki canlı. Bu tutmuş oradan öldürmüş uzatıvermiş oraya.
Ya çay demliyor. Çay demliyordu. Demleme odun aramaya gittim. Orada bir kaya var. Lan kıçım arasından yılan bir uçtu. Ben de arkasını seyrettim. Gölüye girerken kaptım kuyruğundan bunu. Ama kaptım ama dursa sen.
Gelmez. Gelmez geri. Kopar gelmez.
Vallahi motor gibi asılı içeri.
Değil mi?
Gelmez abi. Kopar gelmez.
Ama şöyle şöyle onu şimdi ileri doğru koyverdi, koyverin, ileri doğru koyverince gevşe diye geldi. O zaman çekiyorsun, ileri doğru koyverince gevşe diye.
He.
İleri doğru çeker diye.
Abi, biz koparttık, fare koparttık, gelmedi kafası.
Çekerken çekerken lastiğin, ayağımın lastiğini topunu kafaya bastım.
Kafa tarafı gelmedi.
Ondan geri işi bitti. Rahmetlik Mıstık emmim oralarda geziyordu. La şunun dedim sırtını koyversem lan herif öl, öl, öldü koyver.
Ya ya ya.
Aman ya.
Adam korkuyormuş.
Ya
Biz
Ne lan bu dedi, asıl lan bu dedi. <laughs> Görünüyor onu.
ya yüzü soğuk
em
Ben gidiyorum dedi.
yılanın ya. Çok
Korkuyormuş adam.
Ufak bir
Yüzü soğuk abi.
şeyle
abi ya.
tuttursan bir hop ürküyor.
emmi e, emmininden
Ya sen ne diyorsun?
Ufak bir şey olursa ürküyor.
biraderle senin alt atıyoruz böyle. Ali arkadaş balık yok benim böyle bekliyorum.
Sürüyor.
Polatayla.
Benim benimkine gelen yok enişte ha holatayla.
Polatayla.
Ben şimdi gelirse gelsin gelmesin gelmesin falan dedim abi. Benim holatayı bir şey çekti. Balık çekti ben bilemedim. Cengiz abi nasıl kaldı attım ise heyecanla yemin ederim böyle bak oruçluyum. O beş balık tuttu, beş balığı bedel. Tam burayı balık.
Lan.
O kadar iri.
Neyle geldi? Ali diye ki ya bunu desin bunu abi diye enişte. Bir kilo aldım attım, ip simipi koptu gitti. Vacı bac, nereye kaptın holatayla ben anlayamadım.
Ya dek geliyor ya.
Nasıl dıktın yani?
Şimdi Recep
Burada çok balık tuttuk. Ali ile biz buraya geri...
Yok.
atıyorlar. Tam da balığın yumurtlayacağı zamanlarda balığı tutmayacaksın çoğalması için.
Evet. Evet. Tabii.
Şimdi iki balık yiyeceğim diye oradaki tam yumurtlayacak balıkları falan alıp sürüp
Yok. Irm,
Rezillik.
ırmakla kirlendi Cengiz abi.
süpürüyorlar yani.
Biraz ondan balık nefesi ya.
Bir de e, tabii ya kimyasal var, fabrikaların döktüğü var.
E bak şurada kanal vardı. Şurada burada balıktan geçilmezdi.
Yani.
Şurada bile balık tutardık biz yani değil mi işte? Şu arkta şurada az bir balık olmadı.
Ya.
Doluydu genelde, kunduzla koymadı bak vallahi.
Ya ya. De.
Kunduz, kunduz koymadı.
Kunduz mu?
Her bir şeyin düşmanı var dayı senin
Anam.
Ya şurada yatıyormuş kunduz.
orada. Ya.
Kıyı e, çaldı. Benim beyaz köpek sarıp sarıp döküyor.
Ya.
Ya seydelek vardım.
Pattan atladı, çay diye atladı kunduz.
Hmm.
Kanalda durmadı, karşıya geçti çaya, derin yere atladı.
Evet. Ya her bir şeyin bir düşmanı var işte. Yapacak bir şey
Var var var.
Doğanın şeyi öyle canım.
yok ya. Ya kanı kanını bu arkadaş.
Öyle. Evet arkadaşlar.
Evet.
Gamaz babama da teşekkür ederiz. Gerçekten Onaç'tan geldik.
<laughs> Burada bitti.
Evet.
Evet, inşallah.
Kıyı yolda sonlandırdık yolumuzu.
İnşallah bu acı mübarek gece bütün seyirci arkadaşlarımıza
Gamaz mekana düşmüş,
Herkesin kandili mübarek olsun. Herkesin.
kandiller mübarek olsun.
bahar geldi demekti gayrı.
Evet. Artık bayramdan
Herkesin kandili mübarek olsun.
Alıysa iftarı da
sonra inşallah.
Arkadaşlarımıza kandillerini kutluyoruz. Bu, bu mübarek gece, Kadir geceleri Cenab-ı Allah nice bayramları, nice Ramazanları erişmek nasip etsin
Görmeyi nasip eylesin herkese.
Amin inşallah.
cümlemize inşallah. Yani bütün arkadaşlarımıza selamlarını sunuyoruz. Buradaki arkadaşlarımız her zaman biz birliz,
Tabii canım.
Herkesi
bütünüz, beraberiz. Elimizden geldiği o kadar yapılacak işleri ha yap, yapılacakları yapıyoruz yani köyde.
yurt içinde, yurt dışında yaşayan
İnşallah.
Artık ekip Cengiz emmi de ekipte.
Biraz evet elimizden geldiği o kadar yardım ediyoruz.
Şimdi bayramda herkes buradan e, şekerini tatlısını alacak, Gamaz'ın elini öpmeye gelmesi lazım.
Evet.
Öyle beleş yok.
Aley.
Ramazan mekanı burası ondan sonra.
diyelim işte, ama sen yirmi dört saat burada mı yatıyor diyelim işte. Bu ev köye gitmiyor diyelim.
Evet ya, sordular takipçilerimiz.
Ya buradan gidili de evde yatılım.
Şimdi
Şuraya baksana şuranın güzelliğine, değil mi Gamaz?
şimdi Kadıgil'in heline geldi buraya.
Evet evet. Evet.
Sarımsak topluma Urfa'nın uşakları. Zehiriyele ya.
Yani öyle.
Oo.
Marulla falan bir şeyle yaptılar burada. Çiğ köfte yaptılar.
Köfte yap, köfte yapmış.
Tömtemasan.
Yaptım. Bir gün işte tatbikata gideceğiz de yer beğenmeye gidiyoruz. Bir ağa. Ağanın evi tepede böyle taştan. Şey köylülerinki hayvan bokundan evleri.
Kerpişte.
Kerpüçten.
Allah.
Gittik ağanın evine. Abi bize Urfa'da e, patlıcan bol.
Aynen aynen. Onu kızıp
Allah.
Patlıcan bol.
kızartıyor değil mi? Fırında kızartıyorlar şunları.
Ya arkadaş tamam patlıcanın içine e, acı. Patlıcan acı da pilav da o kadar acı olur mu ya?
Tövbe.
Ekmek geçiyor için.
Şimdi yufka ekmekle ayran götürdüler yanımda. Ben tabii hemen e, ter ekmeğini böldüm, pilava kapattım.
Bu,
Şeyi yiyemedim acılıktan patlıcanı. Ağzıma bir attım ama Hasan, pilav o kadar acı olur mu arkadaş
o da acı.
Ya bu patlıcan, patlıcan ne ilacı oluyor ya?
ya? Tıkandı burama.
Acılı biber şey atıyor.
Abi onunla acılı yiyorlar ya.
Acılı.
Ya ne yapıyorlar biliyor musun?
Biber falan atıyor.
Bildin e, baklava tatlısı yok mu?
Evet.
Dondurmayı üstüne koydurtturuyorlar böyle. Çat, e, şeyle çatalı aldılar dolmuş abi, alışmış adamla ya.
Evet.
Abi onunla alışmıştım.
Her yerinin şey, tamak tadı, her yerin şey işte.
Tabii canım.
Ya çok acı yiyorlar. Onunla felaket acı yiyorlar arkadaş.
Çiğ köfteyi fazla acı yemiyor mu Cengiz emmi?
Ya işte Kadıgil'in elinden geldi.
Ben yiyemem acıyı. Acıyla hiç aram yok.
Çok acı da yenmez ya.
Evet.
Abi onunla felaket alışmış da ya. Müthiş bir acı.
Ali Bey'in Hasan git.
Ama
Tabii canım.
Abi o geldi. Onlara beraber ye ya.
benim bir bacanağım var. Şu
Bir tıkım şey tıktım da yanıyor ağzımın
Aslında iyi oldu acılı.
küçük biberle var ya.
şeyi.
Şu küçük biberle.
He.
Her küçükler.
Ben bir tanesini yiyemem ölürün yerlere. Herif otuz tanesini her yemekte.
Bugün tatlı.
Böyle ter var ya buralarından akıyor, kıpkırmızı çıkıyor, yine onu yiyor arkadaş,
Abi.
Cengiz abi bugün.
alışmış.
Ya tamam da acı biber ciğerleri yakar ya.
Abi alışmış, adamların bünyesi
Bazı şeylere fayda diyorsun ha,
E bize tatlı
alışmış ya.
bazı hastalığa fayda değil.
dokunmuyor mu? Şeker şu anda dokunmuyor mu mesela? Şeker dokunmuyor mu?
Tabii.
Şu anda şeker dokunuyor.
Zararlı.
E, tatlı niye? Acı da dokunuyor.
Zararlı tabii canım tabii.
Acı aslında çok iyi bir şey abi. Ne mikrop ne bir şey.
Hacı çok iyi.
Tatlı dokunuyor aslında insanın.
Tertemiz yapar çıkardı.
Hele şimdi
Doğru Cengiz emmi.
Tabii.
bıçakta tatlı yersen
Çok güzel olur. İştahını açıyor insanı.
Yağ, yağı, bünyedeki yağı yakan şey acıdı. Acı var ya bünyedeki o hani kadınla e, şey yapıyorlar, fepris mepris gidiyor. Oraya gitmelerine gerek yok. Acı yesin ne vücuttaki ne kadar yağ varsa yakar atar çıkardı dışarı.
yok ya.
Tabii.
Yani şeker
Kilolu kadınlara büyük.
Tabii tabii tabii.
yağ yapar.
Acı var ya vücut yağını sen ne diyorsun?
Onun için sağlıklı oluyor demek ki. Bak benim İslahiye'de askerlik ettiğim yerde yüz on beş yaşında herkesin bilağı benim bir kurt vardı. Selam vardı ona. Ayık derdi, böyle kılıcını takardı. Böyle selam çakardı. Yemek ne yerdi askerine falan. yüz on beş yaşında buradan üç adım sıçrardı ya.
Değil mi?
Öyle pratik yüz on beş yaşında.
Eski, eski adamlar öyleydi eskiden.
Atayım ya.
yüz on beş yaşındaydı adam.
Evet arkadaşlar, sohbet
İyi aslında.
Osman'a Osman Ağa şey şeyi tarif etmişse
muhabbet derken Osman abimiz de burada. Kral Osman abimiz de hepinize selam var arkadaşlar.
şeyi tarif etmişse tayı tayı. Tayı nasıl sevdi?
Babamın kankası arkadaşlar Osman abi.
Ve o da geldi.
Hadi olmaz gençler.
Arkadaşlar başka bir video daha görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun. Ali dayı, dayım, Cengiz emmi.
Ben gelirim kaçarım buraya.
Evet hep beraber kıyı yoldaydık bugün.
Motordan mı gideceğiz?
Ha motorla gidiyoruz. Bin dayı bin.
Peki arkadaşlarım, Allah hepinizden razı olsun. Hepinizin kandili bayramı mübarek olsun. Yurt dışında izleyen, yurt içinde izleyen bütün hemşehrilerime, kardeşlerime hayırlı bayramlar, hayırlı kandiller.
Geç geç dayı.
Küçükler kardeşim olsun, evladım büyükler kardeşim olsun. Hepsini Allah'a emanet olsunlar.
Eyvallah Ali dayım benim.
Allah'a ısmarladık. Şimdilik görüşmek üzere bir dahaki videolarda. Hadi.
Eyvallah. Evet arkadaşlar dayım bizim traktörü çalıştırdı. Hemen biniyoruz. Evet baba biz gidiyoruz.
Bütün herkesin kandili mübarek olsun.
Osman abi Allah'a emanet ol.
Hadi güle güle, hayırlı işler.
Eyvallah babam. Arkadaşlar başka bir video daha görüşmek dileğiyle diyorum. Hoşça kalın. Hayırlı kandiller.